Tüp bebek yöntemi sayesinde artık anne baba olma konusunda yaş sınırı kalmadığı, kısırlığın bir sorun olmaktan çıktığı düşüncesi giderek yaygınlık kazanıyor. Ama uzmanlar aynı görüşte değiller.
Sonucu yaş çok etkiliyor. Yani e, kırk ile kırk iki yaş arası yine kabul edilebilir bir gebelik beklentimiz var. kırk iki kırk dörtte ciddi bir düşüş var. kırk dörtten sonra da çok nadir. Yani gebelik oldu mu biz onu artık mucize olarak <laughs> bakıyoruz. Belli bir sınır çizemeyiz. Yani şu kadardan sonra olmaz, bu, bu sınırdan sonra olmaz diyemeyiz. Çünkü örnekleri var. Yani yedide, sekizde, onuncu denemede gebe kalan hastalarımız oluyor. Buna karar vermek için e, iki şeye bakmak lazım. Daha önceki tedavilerde e, gebe kalınamamış olabilir ama süreçler iyi seyrediyor olabilir. Her an bir gebeliğe ulaşma şansımız yüksek olabilir. Biz bu durumda aileleri yüreklendiriyoruz devamları konusunda. Tedavi sürecindeki e, rastladığımız sorunlar bize tedaviyi bıraktırma yönünde hastayı yönlendirmeyi de zorunlu kılıyor. Örneğin e, yeterli sayıda kalitede yumurta elde edemememiz, embriyo kalitelerinin çok kötü seyretmesi, sperm kalitesinin çok kötü olması.